Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CapCut'ta nasıl bir şeyler yapacağınızı öğreteceğim. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Ben örneğin şunu seçeceğim. Ya da bunu seçmeyeyim, bu çok uzun. Ben şunu seçeceğim. Bunu mu seçsem, bunu seçeyim ben.
100.000 lira değerindeki 8. sorumuz geliyor.
Mesela buradan istediğiniz gibi uzaltabiliyorsunuz, kısaltabiliyorsunuz. Buradan video, buradan videoyu başlatıyorsunuz.
Divan-ı Hümayun'daki Hümayun ne anlama
Buradan animasyon yapıyorsunuz. Ben de buna hiç bakmadım.
A. Merkez, B. Padişah demek,
Böyle bir şeymiş.
C. Geniş, D.
Dış, karma, böyle.
Karar merci. Biraz
Sonra mesela ben örneğin şunu ekleyeceğim.
Biraz hep böyle konuşarak oynayayım.
Ben şimdi 40 yaşındayım.
Örneğin bunu ekledim ben. Bakın böyle böyle oluyor.
Daha taze oluyor.
Ayarla. Buradan mesela şöyle yapalım.
Divan-ı Hümayun'daki Hümayun ne anlama gelir?
Tamam. Şimdi şey olması gerekiyor. Yok, olmadı.
%50
Şuradan bölebiliyorsunuz. Buradan bölünmez tabii. Şuradan bölebiliyorsunuz mesela.
kullanmak istedi.
Mesela ben şimdi böldüm. Tabii fark edilmedi o. Şöyle bir geçiş yapalım. Geçiş. Aa, aklıma bir şey geldi. Slide'ı kopyalayayım dur. Habire kopyala kopyala kopyala. Şimdi durmadan aynı şeyi yaparsam acaba edit olur mu buna? Şimdi aklıma çok iyi geldi. Kafası baltalı adama edit yaptım galiba. Ayrı çakması. Oynar mahalle ortasında.
Padişah
Bam! Bam! Şöyle kısaltırsak çok iyi olur. Ölü kafaya. Ölü kafaya edit.
Ve sırada 200 bin lira değerindeki 9.
Arkadaşlar bu arada bunun çıkartması da var. Göstereyim mi? Şuradan hemen hepsini 8 saniye yapalım. Tamam. Şimdi bam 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 bam. Buradan istediğiniz şeyi silebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Bakın. Bakın. Ben siliyorum mesela istediğimi. Buradan çıkartma ekleyebiliyorsunuz. Şuradan mesela kafasına şöyle dokunsun. Şöyle dürtsün. Dürtüyorum seni.
Şuradan mesela şuradaki artıya tıklarsanız buradan şey yapıyorsunuz işte. Mesela ben ay ay dur ay dur ay dur
Hemen yatsa ya.
Çok kısaldı ya.
plakayı yaydım, dur plaka.
Çok kısaldı.
Şunu yapayım.
Günler kısaldı.
Abdestin var mı?
Var.
Hemen kılsan iyi olur ya.
<laughs> Bu galiba yeni eklendi.
Kılayım. Oraya mı girdim kılayım, şeyimi getirdim.
Bunu bilmiyorum ben.
Orada da oldu. Orada
YZ avatarlar neydi?
sonra kahve yaptım.
Hey, how are you today?
Hemen namazını kıl.
Are you ready to create with CapCut?
Ama okunuyor
<laughs>
Press next and enter an audio prompt and see how I sound.
zaten abi.
Yarın
Hey, how are you today?
Ha.
Are you ready to create with CapCut? Press next and enter an audio prompt and see how I sound.
şimdi
Bu neymiş?
Hatta Turgay Şeren Berlin Panter'i lakabını milli maçta aldı.
Selam. Abone ol, like at.
Şimdi bunların arasında Turgay Şeren kaleci, geri kalan üçü forvet oyuncusu. Yani acaba kaleci bir şekilde gol atmayı mı başardı yoksa bu oyunculardan biri koşullar sebebiyle kaleye, yani kaleci kırmızı kart gördü ve kaleye mi geçti? Veya
Konuşma oluşturuluyor. Vay be.
herhalde bazı şeyler hani
Lan ben zaten Pro'da değil miydim amına?
kalenin içerisinde sonuçlanmış ama oyunculardan birinin kaleye geçebilmesi için takımın 10 kişi kalması.
Bunlardan konuşuyor herhalde.
10 kişi kalması lazım.
Dur.
Eğer kırmızı kart
Selam, abone ol, like at. Ya, Pro lazımmış onun için. Aa ama bunu ben zaten bir şey yapmayacağım bunu.
yani bir tahmin yapacak olsaydım Can Bartu derdim açıkçası.
Dur. Dur.
Çünkü basketbolda bir yerde kaleci garson olabilir diye düşünüyorum.
Ben zaten bunu bir şey yapmayacağım. Otomatik şarkı sözleri ne? Bunu biliyorum.
Ama diğer seçenek ne? Lefter Gonzales Yağlıoğlu olabilir tabii ki.
Kırk.
Buyurun. Öbür seçenek de Turgay Şener'in bir gol atmış olması.
Belgesel anlatıcısı. İleri.
Evet, aynen. O olabilir güzel.
İşlemiyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada en önemlisi videoda nasıl ses değiştireceğiz. Mesela örneğin rastgele bir ses kaydedeyim, dur.
Durumu özetleyelim istersen. 100 bin liran var. Evet. 200 bin liralık soru için
E o e.
doğru cevap vermen durumunda 200 bin liranın sahibi, 300 bin lirayı soruya yapacaksın.
E o e. <laughs>
Yanlış cevap vermen durumunda eve 50 bin lirayla gidersin.
Tamam.
Evet.
Şimdi şuradan
Taşları yıkadım da.
100 bin lirayla gidiyoruz.
ses efektleri diyorsunuz.
Taşları
Öyle mi?
Ve buradan
isledim
İyi, bilmiyorum.
love mesela.
Bizim bu avize halılar var ya.
He,
O kaybeder.
Aklımda benim
Benim aklımda da işte Münevver Hanım hani pek de çağır, siz bizde olunca çağırmadı değil mi acaba diye çekindim.
Çok iyi lan.
O zaman alayını çek o zaman.
Bahçeye gidiyorlar mı?
Hiç haberim yok benim. O zaman baş ağrıyor abla.
Yaşlı sesini nasıl yapacağını gösteriyorum.
Sayı 24 saat öyle abla.
Yaşlı sesini.
Ya ne kadar zor ya.
Sesim de çok açıyor. Başım ağrıyor.
Ya!
Bak bak.
Evet. Öyle
Sessiz ol!
Bir de bize bu.
Sen sessiz ol oğlum.
Ni?
Azıcık ince bana böyle demiyorsun. Yanıma gelende.
Şey. Şuradan.
İşi düşünce bağır teyze.
Buradan şey yaşlı sesi koyuyorsunuz mesela.
Ne bir dakika oturmuyorum abla. Ayaktayım da hep öyle o
Ya
Şu mu yaşlı?
bu o bu. Annem 2 saatten tuvalete gidiyor.
David koyuyor mesela, David.
Kaç gündür. Akşamlarını öyle. Kafam karıştı.
Yok, yaşlı sesi değil mi?
O da söylüyor çocuk bakıcılar maaşı çok yüksek. Ben de çocuk.
Yani buradan çarpıya basarsanız da projeyi
Ben yaşlı bakıyorum çocuklar.
800 dolar mı alıyorsun?
kaybediyor.
Ha?
800 dolar mı alıyor?
Kim? Sen.
Bilmeyenler için.